Sapık! Aldın mı koca Mustafa Paşa'yı?
Oğlum böyle olmaz ama ya. Tarkan şarkısı gibi adres soramazsın ama.
Öyle oluyor işte. Bazen telefon numaralarını veriyorlar. Arıyorum, beni telefon sapığı sanıyorlar. Koşuyorlar.
Oğlum bana anlatma direkt baka baka. Allah Allah ya.
Bir dakika ya, sen geçen hafta sonu bizim evi arayan sen miydin lan?
Önemli Mustafa abi. Doğum günümü kutlamak istediler.
Oğlum ben seni sapık sandım, savcılığa verdim lan.
Önemli değil abi. Benim çok dosyam var.
Aa.
Yok yok arkadaşlar, bu iş böyle olmayacak.
Olmaz abi, olmaz.
Bunu çözeceğiz.
Evet.
Şimdi Mesut, acaba diyorum ki sen böyle yavaş yavaş konuşun ondan mı oluyor? Biraz daha hızlı seri konuşsan belki düzelir lan.
Hızlı mı konuşuyorum abi?
Ha.
Bunu mu istiyorsunuz?
Evet hadi.
Hızlı konuşursam olur mu abi?
Aa bak hadi.
Ha, ha, hızlı mı? Böyle mi abi? Ah abi.
Of abi ne?
Bu da değil, bu da değil. Bu da değil.
Bak sen hızlı hızlı yapma, tamam mı? Yavaş yavaş. Bak sen sanıyorsun yavaş yavaş yap. Hızlı hızlı yap.
Abi çok kötü çıktı.
Ah abim bak ne yapsa aklıma geldi biliyor musun Hayati abi? Acaba diyorum. Acıklı bir şey mi anlatsa?
Ha, Üzücü, üzüntülü bir şey var mı?
Üzücü böyle.
Himmet dayı.
Ha,
Ne oldu?
Himmet dayımı kaybettim.
Ha, Olur olur olur.
Oğlum anlat lan
Anlat bakayım.
Ah Himmet dayı. Çok erken gittin. Ah Himmet dayı. Ah. Himmet dayı.
Oğlum şu anda mı öldü adam?
Bu da değil, bu da değil, bu da değil.
Değil ya.
Elini ısırdın ha.
Abi bıyığım. Yamuldu mu?
Ya eskiden yamulmuş o yamulacağı kadar. Bıyığı yamulacağı kadar.
Bu da değil. Acaba diyorum başka bir şey mi? Böyle.
Dur bakayım ya. Bu kekemeler hani şarkı söyleyince normalleşiyorlar.
Ha, şarkı. Şarkı söyle lan bir tane belki isterim. Ama dur. Çocuk şarkısı.
Ha söyle şarkı.
Pardon, Himmet dayı işini çözdünüz mü? Yani Himmet dayı...
Ya Himmet dayı boş ver. Himmet dayı bence öldü götü kurtardı gibi geliyor.
Geri dönmeyelim.
Yani hiç geri dönmeyelim dedim ben oradan.
Evet, zaten onun ölümüne hiç etkilemez.
Hiç yani evet etkilenmedik yani.
Evet, bir çocuk şarkısı söyle. Hadi Eşek.
Ha?
Hadi aslan.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Odasın kırmızı balık Çıkar. Balıkçı Hasan.
O balıkçı Hasan artık benim için bir balıkçı Hasan değil. O kırmızı balık da daha çok kırmızı noktalı. Kafamda bambaşka hikayeler canlandırdım.
Oh. Ben, benim küçük oğlan söylüyordu bu şarkıyı. Daha da söyleyemez yani. Balıkçı Hasan'ın da ağzına sıçtı yani.